Değerli izleyenler, Eczacı T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Türk Eczacıları Birliği Eczacılık Akademisi Başkanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Başaran bizimle birlikte olacak. Kendisiyle T E B Eczacılık Akademisi'ni konuşacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gaye Hanım.
Öncelikle isterseniz akademinin kuruluş amacıyla başlayalım. Ne amaçla kurulmuştur T E B Eczacılık Akademisi?
Hay hay. Ee, T E B Eczacılık Akademisi aslında son derece ileri görüşlü ve e, ülke ihtiyaçlarını e, önemseyen bir e, bakış açısıyla kurulmuştur. iki bin iki yılında otuz üçüncü dönem Genel Kurulu'nda alınan karar doğrultusunda Eczacılık Akademisi'nin kurulmasına karar verilmiş ve akabinde e, bununla ilgili çalışmalar başlatılmıştır. E, iki bin on üç yılında e, resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle de e, bu e, resmi bir hüviyete e, kavuşmuştur.
Peki yapısından bahsedebilir miyiz? Ne gibi organları vardır ve bunlar ne gibi faaliyetler yürütmekteler?
Evet, e, bilim ve e, teknolojideki son gelişmeler eczacılık alanında çok ciddi e, yenilenmelere ve güncellenmeye ihtiyaç göstermektedir. Bu nedenle de e, sürekli olarak bir e, yeni e, bilgilerin aktarılacağı bir e, yapıya ihtiyaç olmuştur. E, iki bin on üç yılında yayınlanan yönetmeliğe göre bir yönetim kurulu, bir de danışma kuruluna ihtiyaç görülmüş ve yönetim kurulunda bir başkan, e, üyeler, dokuz kişiden oluşan üyeler e, e, meydana getirilmiş. Bunların üç tanesi Eczacılık Fakültesinden, diğerleri de Eczacılık Fakültesi dışından ama eczacılık mesleğiyle ilgili e, alanlardan seçilmiş öğretim üyelerinden e, getirilmiş ve e, uzman kişilerden oluşturulmuştur. İki yıllığına e, bu üyeler görev e, yapmaktadırlar. E, bunun dışında danışma kurulu ise Eczacılık Fakültesi dekanlarından meydana gelmiştir. En kıdemli Eczacılık Fakültesi teamül olarak, prensip e, kararı alınarak e, en kıdemli Eczacılık Fakültesi dekanı danışma kurulu başkanlığını yürütmektedir.
Evet.
E, öğrencisi, önceleri öğrencisi olan Eczacılık Fakültesi dekanlarından e, oluşmaktayken e, e, diğer eczacılık fakültelerinin de Türk Eczacılar Birliği e, çatısı altına toplamak amacıyla e, bugün o danışma kurulu e, daha genelleştirilmiş ve tüm eczacılık fakültelerini kapsayacak bir danışma kurulu şekline sokulmuştur.
Peki hocam akademi ne gibi faaliyetler yürütmekte?
Eczacılık Akademisi'nin faaliyetleri ağırlıklı olarak tabii eğitime yönelmiştir ama eğitim dışında da birçok faaliyetlerde yer almaktadır. Örneğin kitap çıkartmak bunların bir e, en önemli e, ikinci e, başlığımızı oluşturmaktadır. Bu kitapları da iki grupta toplayabiliriz. Bunların bir tanesi lisans eğitimine hizmet vermek için, diğeri ise lisans üstünde e, katkıda bulunması, e, faydalan, e, el kitabı şeklinde faydalanabilecekleri, özellikle eczane eczacılarının e, yararına olabilecek bilgileri içeren e, konuları e, kapsamaktadır.
Hı hı.
Bunun dışında e, gençlik komisyonlarına e, destek vermekte, e, kongre ve e, diğer bilimsel toplantıların e, çerçevesini çizmekte, e, mesleki örgüte e, destek e, amaçlı e, faaliyetlerde bulunmaktadır.
Hocam biraz önce bahsettiniz meslek içi eğitimlerden. Ee, hiç şüphesiz bu zaten Eczacılık Akademisi'nin en büyük işlevi. Eğitimler hakkında genel bir bilgi alabilir miyiz sizden? Ne gibi eğitimler veriliyor? Bu eğitimler neye göre belirleniyor?
Evet, Eczacılık Akademisi'nin en büyük e, amacı eğitim e, olmuştur ve hala daha da bu meslek içi eğitimleri sürdürmeyi planlamaktadır. Çünkü eczacılığın biz e, Türk e, Türkiye'deki sağlık sistemi içerisinde çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyoruz. Eczane eczacılığından başlayan bir e, zincirin e, gerçekten e, toplum e, toplumda çok büyük katkıları olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu amaçla e, kuruluşundan itibaren e, sürekli olarak meslek içi eğitimlere çok önem verilmiş ve bu programların seçilmesinde Eczacılık Fakültesi dekanlarıyla birlikte bir program oluşturulmuştur öncelikli olarak. Bizim tabii ki en büyük paydaşlarımız Eczacılık Fakülteleri. Eczacılık Fakülteleri öğretim üyeleri gerçekten büyük bir özveriyle bu meslek içi eğitimlerine destek vermektedirler.
Hı hı.
Biz şöyle bir uygulama yapmaktayız. Ta kuruluşundan beri bu uygulama bir gelenekselleşmiş bir şekilde devam etmektedir. Bu arada kuruluşundan itibaren Eczacılık Akademisi Başkanlığı'nı yapan Profesör Doktor Fethi Şahin ve Profesör Doktor Kemal Hüsnü Can Başer'i de burada şükranla anmam gerektiğini düşünüyorum. Onların başlatıp yürüttüğü bir program aynı şekilde devam ettirilmeye çalışılmaktadır. Burada yapılan uygulamalarda genellikle Eczacılık Fakültesindeki öğretim üyelerinin ilgi alanları ve uzmanlık konuları ön plana çıkarılmaya çalışılmış ve onlardan kendi uzmanlık alanlarında e, eczane eczacılığına yönelik nasıl bir katkıda bulunacakları sorulmuş ve o e, çerçevede bir e, program hazırlanmaya çalışılmıştır. Hı hı. E, baktığımız zaman akademinin eğitim programına, meslek içi eğitim programlarının dışında kişisel eğitim programlarına da biz e, önem veriyoruz. O nedenle e, meslek içi eğitim programlarını e, klinik eczacılık, farmasötik bakım e, gibi e, hastalıkların tedavisinde eczacıların e, ilaç danışmanlığı konusunda neler yapabileceklerini anlatan e, konuları bir grup halinde toplarsak e, böyle bir meslek içi e, eğitim grubu var. E, ikinci e, eğitim programımız var. Bu eğitim programının dışında e, eczacılık dışında e, kişisel gelişimlerini arttıracak, kişisel güvenleri, konuşma, e, diksiyon e, kabiliyetlerini arttıracak e, ve bunlardan e, vücut dilini e, ve e, benzer e, özelliklerini kullanabilecekleri, e, bilgileri aktarabilecekleri programlarımız e, bulunmakta.
Hı hı.
Bunlarla ilgili e, özellikle üniversitelerden ve e, konularında uzman olduğu e, dallardan e, kişiler tercih edilmekte, e, konuşmacı ve e, eğitimci olarak. Bunun dışında e, eczanenin nasıl e, dekore edileceği, e, nasıl bir e, sistemle e, daha güzel, daha e, albenisi e, olacak şekilde e, hazırlanması gerektiği konusunda e, bilgiler aktarılmasını sağlayan programlarımız yer almakta. Eczane işletmesi ayrı bir başlık halinde ben onu özellikle belirtmek istedim. Çünkü bu konu çok talep gören bir konu olması nedeniyle eczacılık işletmeciliği ve eczacılık mevzuatıyla ilgili olan konular da ayrı bir başlık halinde toparlanarak anlatılmaktadır. Eğitim konusu aslında tabii iki bin iki yılında Eczacılık Akademisi ile birlikte başladı. Önce Ankara'da biz bunları e, yürütmeye başladık, bu eğitimleri.
Hı hı.
E, sonra gördük ki Ankara'daki e, eğitimlere geliş gidişler eczacılar açısından sorun olunca e, bunu illere de bölgelere göre e, ayırarak bölgelerden gelen talepler üzerinde bir takvim çerçevesinde yürütmek istedik. E, bu biraz işleyişe girdi aslında, eğitim programlarımızın dışına çıktık ama bu programları bu şekilde de bölgelerde de sürdürmeyi planladık. Bölgelerden talepler geldikçe bu eğitim programına yönelik biz bu talepleri bir sıraya koyup e, fakültelerimizdeki ilgili öğretim üyelerimizle e, diyaloğa geçerek onların hangi gün ve saatte uygun olacaklarını belirleyip o programlara göre e, bir e, program e, düzenleyip e, oralarda da bu e, uygulamaları başlatmış olduk.
Hı hı. Başlattınız.
Evet.
Hocam hazır talep demişken eczacılarımızın bu eğitimlere talepleri nasıl?
Eczacılardan belli konularda çok talep gel- gelmekte. Özellikle son bir bir çalışma yapmıştık. Biz her sene bir anket yapıyoruz ama anket konusunun dışında memnuniyetlerini kontrol etmek için bir anket yapıyoruz ama onun dışında hangi konuları tercih ettiklerini de sık sık biz odalar aracılığıyla eczacılarımıza soruyoruz.
Hı hı.
Bu sorularımızda en çok taleplerin klinik eczacılık ve farmasötik bakım konularında geldiğini görüyoruz. Bunlar sadece klinik eczacılık ve farmasötik bakım başlığı altında topluyoruz ama altı çok daha geniş.
Hı hı.
Mesela astım var, hipertansiyon var, obezite var. Yani bunlarla ilgili birçok konuyu ben o başlığın altına aldım. Ve burada eczane eczacılarının nasıl davranması gerektiği konusunda detaylı bilgi aktarılması isten, istenmekte. Gelen talepler doğrultusunda. Tabii bu konunun dışında fitoterapi, kozmetik, kozmetolojide en çok ilgi gören meslek dersleriyle ilgili olan konular olmakta. Bunun dışında tıbbi cihazlarla ilgili ders talepleri de gelmekte. İşletme konusu yine ayrıca hemen hemen her odadan mutlaka yılda iki üç defa tekrarlanması gereken başlıklarımızın altında olmaktadır. Ben bir ufak konuyu daha söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Eczane eczacılarının özellikle talepleri güncel bilgileri almanın yanında onu eczanede nasıl kullanacaklarını da öğrenmek konusunda olmakta. Biz bu konuda hocalarımızın mutlaka çok değerli bilgileri var.
Hı hı.
Ve o konuda gerçekten de deneyim sahibi olduklarını biliyoruz. Hem bilgileri hem bu konudaki deneyimlerine her zaman için çok güvendiğimiz hocalarımızla birlikte zaten çalışıyoruz. Ancak bu konudaki tatminkar sonuçları alabilmemiz için son bir yılda bir başka uygulamaya daha gir, girme, girmeye başladık. O da şu, şu, şu oldu. Meslek dersleriyle ilgili bu konuyu yapmamıza gerek duymuyoruz ama diğer konularda mesela kişisel gelişim konularında veya işletme konularında hocalarımızın, genellikle bazı hocalarımız dışarıdan geliyor. Eczacılık dışından muhasebe ve iktisat konularındaki bilgileri aktarmak için gelen hocalarımıza e, bir demonstrasyon yapmalarını istiyoruz. Akademi yönetim kurullarına bir demonstrasyon yapıp neleri nasıl anlattığını, nasıl anlatacaklarını öğrenmek istiyoruz. Bu bir yani hani daha eczacımıza daha yararlı olmak için düşündüğümüz bir uygulama ve aşağı yukarı bir, bir, bir buçuk senedir böyle bir uygulama ile derslerin seçimi ve hocaların seçimi, konuların belirlenmesi konusu gündeme geldi.
Hı hı. Eminim ee, daha sağlıklı olacaktır bu yöntemle.
Bence herhalde öyle olacak çünkü geri dönüşlerde ona bağlı olarak iyileşti diyebilirim.
Evet. Hocam peki eğitime katılan eczacılarımızdan nasıl geri dönüş alıyorsunuz? Bunları nasıl ölçüyorsunuz?
Eczacılarımız, evet, e, eczacılarımız genelde e, böyle bir uygulamanın olmasından çok mutlular e, ve e, bunun sık tekrarlanmasını istiyorlar. E, tabii ki onların taleplerine karşılamak bizim e, en büyük e, tabii ki e, hedefimiz. Ama orada tabii bir sıkıntılı noktamız var. E, lisans programları da devam ettiği için öğretim üyelerimizin fakültelerdeki hocalarımızın uygun zamanıyla e, eczanedeki eczane eczacılarımızın da taleplerinin e, talep ettikleri tarihlerin uygun olması lazım. Burada bazen sıkıntılar yaşanıyor. E, istenen e, hocalar veya konular istenen zamanda e, düzenlenemeyebiliyor. Böyle problemlerimiz oluyor ama biz cumartesi pazar da olsa demin söylediğim gibi fakültedeki öğretim üyelerimizin e, büyük desteğiyle, e, özverisiyle bu, bu, bunların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Şimdi ve biz eczane eczacılarımızın e, bize geri dönüşleri doğrultusunda bu programları sürekli yeniliyoruz. Bir dinamik bir yapımız var. E, yani bu ders böyle veriliyor, böyle devam edecektir şeklinde bir yaklaşımımız yok. E, hocalarımızla da bu konuyu konuştuğumuz için e, daha rahat bir şekilde bu geri dönüşlere bağlı olarak biz e, düzenlemeleri yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Mesela diyorlar ki e, şu konular ağırlıklı olsun. Eczanede e, gelen sorular özellikle şu alt başlıkları e, içeriyor. Biz bunlara cevap vermede zorlanıyoruz. Veya işte ruhsatlı şu ürünlerden hangilerini kullanalım? Mesela fitoterapide veya gıda takviyeleri konusunda hangi bitkileri kullanalım, nasıl e, önerelim, e, nasıl yönlendirici olalım topluma diye. Biz o zaman hocalarımıza dönüp bakın şu konulara ağırlık verin. Hani anlattığınız konuların yanında bunlara da e, mutlaka e, başlıklarınızın içinde yer almasını sağlayın diye e, dönüşlerde bulunuyoruz. Onlar da e, bu konulara uygun e, düzenlemeler yaparak bir sonraki e, eğitim programlarında onlara yer veriyorlar. Tabii bu e, geri dönüşler odalar kanalıyla yapılabildiği gibi her e, eğitim sonunda e, hazırladığımız anket e, formlarımız var. Onlarla da bunu sağlayabiliyoruz.
Evet, hocam son bir soru daha sormak istiyorum size. Bilim Hizmet ve Teşvik Ödülleri bilindiği üzere eczacılık camiasında oldukça önemsenen bir ödül, prestijli de bir ödül.
Evet.
Bunu neye göre belirliyoruz acaba?
Evet.
Bununla ilgili kısa bir bilgi alalım sizden.
Ben e, faaliyetler, aktiviteler konusunda e, da söyle, söylemedim galiba. Orada da onu <laughs> eklememiz lazım. Bilim, Hizmet ve Teşvik Ödülleri gerçekten e, merkez heyetinin e, çok önemsediği ve destek verdiği bir e, konu. Ve herhangi bir e, firma veya bir e, kuruluştan destek almadan Türk Eczacılar Birliği'nin kendi e, olanaklarıyla, maddi ve manevi olanaklarıyla yürüttüğü bir e, ödüllendirme sistemi. E, gerçekten e, bilim konusunda e, çok değerli olan e, öğretim üyelerimize e, bu e, çalışmalarını e, ödüllendirmek amacıyla ya da çok genç ve e, çok yetenekli olan öğretim üyelerimizin veya e, araştırma görevlilerimiz, yani akademisyenlerimizin e, bu konuda daha fazla e, çalışmaya e, teşvik etmek e, amaçlarıyla e, ya da e, çok mesleki konularda çok e, çalışma yapmış, e, hizmet vermiş e, eczacılarımızın e, bu çalışmalarını takdir edildiğini göstermek amacıyla ödüller vermekteyiz.
Hı hı.
Her yıl e, genellikle e, Aralık ayında duyurularımız olur ve on dört Mayıs veya yirmi Haziran tarihlerinde e, biz bu ödül törenlerimizi e, gerçekleştirerek ödüllerimizi e, vermekteyiz. Maddi olarak çok büyük bir e, ödülümüz yok. Ama manevi değerinin büyük olduğunu ve eczacılık camiasında bunun etkili olduğunu düşünüyorum ben.
Muhakkak.
Şöyle yapıyoruz. Bilim ödüllerinde ve teşvik ödülü, teşvik ödülünde kırk yaşına kadar ki araştırmacılar burada ön plana çıkarılıyor. Bilim ödülünde ise tabii ki eczacı olan ve eczacılık mesleğine hizmet veren öğretim üyelerimizin yaptıkları çalışmalar temel alınıyor. Burada sadece yayın sayısı önemli değil, yayınlara yapılan atıflar da önemli.
Hı hı.
Özellikle atıf konusu bir başka bilim adamının veya bir bilim grubunun yapılan çalışmaya dayanak göstermesi veya kaynak olarak onu kullanması anlamında atıf e, önemli. E, atıflar genellikle iki şekilde olabiliyor aslında. Hem kendi e, çalışmalarımızı biz bir önceki çalışmamızı kendimiz atıf olarak gösterebiliriz.
Hı hı.
Hem de başkaları yurt içi veya yurt dışından başka bilim adamları o konuyla çalışıyorlarsa onların e, yayınlarında da bizim çalışmalarımız yer alabilir. Biz e, bilim e, ödülleri dağıtılırken özellikle kendi çalışmalarına atıfları değil, e, yabancıların, yani yabancı dediğim yurt içi ya da yurt dışı ama başka e, isimli e, öğretim üyelerinin veya araştırmacıların yaptıkları e, atıfları e, esas alıyoruz. Burada bir e, çok ciddi bir e, çalışma grubumuz var.
Tam onu soracaktım hocam.
E,
Jüri üyelerimizden de bahsedebilir misiniz diye.
evet. Ben de oraya geliyordum. Ee, bir öncelikle Akademi Yönetim Kurulu'nda bir jüri seçiliyor.
Hı hı.
Jüri üyesi olabilmek için mutlaka e, ödül almış eczacılarımız olması gerekiyor bunun içerisinde. Ee, ödül alan eczacılarımızın arasında bir toplantı yapılıyor ve bu beş kişiden oluşuyor bu e, jürimiz. Bu toplantıda bir başkan e, seçiliyor ve o başkanın yönetiminde e, ayrı, e, yani akademiden farklı günlerde, farklı zamanda kendilerine özgür, e, özgü bir e, sistemle e, çalışmalarını sürdürerek e, gelen dosyaları e, inceliyorlar e, bu e, jürimiz. Ve e, genellikle benim gördüğüm e, bir tablo hazırlıyorlar ve bu tabloya göre bir puantaj oluşuyor. Ve bu puantaja göre sıralama yapıldıktan sonra e, jüri e, kararını veriyor.
Hı hı.
Tabii sadece bu puanlar üzerinden de gidilmiyor. Bu puanların üzerinde e, eczacılıkla olan ilişkilerini de göz önüne alıyorlar. Bu böyle bir jürinin böyle bir kararı çıktıktan sonra bu Eczacılık Akademisi'nin yönetim kuruluna geliyor.
Hı hı.
Yönetim kurulunda başkan bu konuyu açıklıyor ve orada görüşüldükten sonra merkez heyeti tarafından ilan ediliyor ödüller. Aslında merkez heyeti ile çok uyumlu bir çalışma sistemi içerisinde olması lazım Eczacılık Akademisi'nin ve daha önce başta yapısının içerisinde söyle, söylerken üzerinde durmadığım dokuz kişinin içerisinde iki tane merkez heyeti üyemiz yer alıyor akademide. Dolayısıyla çalışma sistemimizde akademinin aldığı kararlar merkez heyeti tarafından onaylandıktan sonra uygulamaya geçiyor ki o merkez heyetindeki e, e, toplantılarda bizim e, üyelerimiz de alınan kararları orada açıklama fırsatı duyuyorlar. Böyle bir uyumlu bir çalışma, biraz ağır bir e, ilerlemeye neden oluyor diye eleştiri alıyoruz bunu ama e, daha sağlıklı ve e, daha verimli sonuçlar alıyor diye düşünüyorum. E, eczane eczacılarımız açısından özellikle çok büyük e, katkılar verdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Anketlerde, yapılan anketlerde yüzde yetmişin üzerinde e, geri dönüşler e, hep olumlu geldi. Hem e, biz bilim ödüllere de baktığımız zaman hem e, bu e, anketlerin sonuçlarına baktığımız zaman da Eczacılık Akademisi'nin faaliyetlerinin e, olumlu olarak değerlendirildiği şeklinde bir görüşümüz var. Genelde bir iki yıllık bir program içerisinde bu akademi e, faaliyetlerini yürütüyor. Ama e, her yeni yönetim e, bir öncesinden daha iyi olmaya gayret gösterdiğini biliyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz hocam programımıza katıldığınız için. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.